23 Mayıs'ta başlayan Listening Expo etkinliğine mucize şirketi Zek de katıldı. Bu etkinlik o kadar önemli ki etkinlik içerisinde 6. sezona ait bir fragman paylaşmışlar. Ancak görüntü ve video almak yasak olduğu için henüz bir ses kaydı bile mevcut değil. Tabi 6. sezon için işler iyi gitmese de yeni özel bölüm olan Londra Zamanın Sınırında için işler oldukça yolunda. Öncelikle evet, başta bunun ismi Zaman Böceği ve Geçmişin Hayaletiydi. Ancak bu isim sonradan değiştirildi. Yeni ismi Mucizevi Dünya Londra, Zamanın Sınırında. Ayrıca bu özel bölüm için iki tane de poster aldık. İlk posterde Uğur Böceği'ni görmekteyiz ve 6. sezon finalinden flashbackler gözükmekte. Sol altta da Ghost Force isimli çizgi filmden bir karakter var. Yani en azından o çizgi filmdeki karakterlere çok benziyor. Ama büyük ihtimal kendisi ismini yeni öğrendiğimiz zaman ustası olacak. Ben bu kişinin bölümün ana kötüsü olmasını bekliyorum. Ayrıca sağ alt tarafa baktığımızda Tavşan X ve arkasında da Londra olduğunu görmekteyiz. Ki bu oldukça mantıklı. İkinci postere baktığımızda hala flashbackler var. Hatta Kelebek Mucizesi'nin bir silüeti Vela ile gözükmekte. Tabii ki Tavşan X ve Londra'nın da bir görüntüsü var. Asıl dikkat çekici olan şey ise Uğur Böceği'nin kostümü. Çünkü kendisinin kostümü sarı renginde. Zaten de sarı renginde olacağı onaylandı. Yani zaman böceği sarı bir kostüm giyecek ve benim bu konu hakkında 3 farklı düşüncem var. İlki, zamanda yolculuk yaparken gizlenmek için Rina Furtive gibi şekil değiştirmiş olabilir. Yani Alya şeklini ve ismini süper kötüden saklanmak için değiştirmişti. Aynısını Marinette neden yapmasın? İkinci düşüncem ise bunun sihirli makaronlardan biri olduğu yönünde. Ki sarı renkli makaron olması çok olası. Ve son ihtimal ise en saçması. Bu tavşan ve Uğur Böceği mucizesinin füzyon kostümü. Sarı ne alaka demeyin, onu ben de bilmiyorum. Listening Expo etkinliğinde ayrıca sezon 6 ve Londra özel bölümünün 2024'ün son çeyreğinde yani sonbahar aylarında yayınlanacağı onaylandı. Yani bu yıl kesinlikle 6. sezon ve özel bölümü izleyeceğiz. Elime Londra özel bölümünün sızdırılmış bir senaryosu da ulaştı. Eğer isterseniz videosunu mutlaka yorumlarda belirtin. Onun dışında istediğiniz videolar varsa tabii ki bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.